Fenerbahçe'de devre arası transfer dönemi için sıcak gelişmeler yaşanıyor. Takımın tecrübeli isimlerinden olan Jose Sosa'nın gözden çıkarıldığı öğrenildi. Sene sonunda sözleşmesi bitecek Arjantinli oyuncu için devre arasında gelecek teklifler değerlendirilecek ve oyuncuyla yollar ayrılacak. Yeni transferler sonrası forma şansı azalan ve yüksek maaşıyla dikkat çeken Jose Sosa'nın takımdan ayrılması halinde mali anlamda da rahatlama sağlanacak. Ülkesi Arjantin'de Estudiantes altyapısında yetişen ve bu kulüple özel bir bağı bulunan yıldız oyuncu için Estudiantes kulübünün bir teklif yapması bekleniyor. Estudiantes Başkanı Martin Gorostegui konuyla ilgili birkaç ay önce yaptığı açıklamada Jose Sosa transferinin gerçekleşmesini çok isterim demiş ve şu ifadeleri kullanmıştı. Jose Sosa kulübümüzün ölçülerine uygun bir isim. Onunla ilgili geçmişte söylentiler olmuştu. Başkan olmanın dışında bu kulübün aynı zamanda bir taraftarıyım da ve transferin gerçekleşmesini çok isterim. Sosa'nın dönmesini hangi taraftar istemez? Sosa'nın yeniden Arjantin'e dönmesi tamamen onun tercihine bağlı sözlerini kullandı. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.